Kapalı Çarşı'yı beden duvarları ile ilgili tadilat işlemleri başlamış oluyor. Yaklaşık olarak bir hafta evvel Kapalı Çarşımızı komple olduğu gibi şu anda aynı Perdahçılar Caddesi'nden ve Aynacılar Caddesi'nden başlamak üzere ve Kürkçüler tarafından başlamak üzere tadilata başlamış olduk. Şu anda bütün beden duvarlarıyla ve zemini komple olduğu gibi inşallah en kısa zamanda e, herhalde büyük bir ihtimalle en e, bir yıl veya bir buçuk yıl içerisinde bitme ile ilgili e, komple beden duvarları ve tadilat işlemlerini hayırlısıyla bitirip Kapalı Çarşı'nın eski güzel böyle otantik olan bir çarşıya tekrardan geri döneceğine hep beraber yaşayacağımıza inanıyorum. Kapalı Çarşı'nın bütün çatı işlemlerinin hepsi şu anda tamamıyla bitti. Sadece iç beden duvarlarıyla ve alt zeminle ilgili tadilat projesi yapılıyor. E, ve elektrik kabloları, bütün kablolar, kamera tertibatları, elektrik kabloların hepsi kablolar bir yere toplanıp hat olarak kanaldan geçecek bundan sonra. Bu proje şimdi cadde cadde kısım kısım yapıldığı için bizim buradaki olan en az yani bir, bir buçuk yıl içerisinde bu komple olduğu gibi bitecek. Çünkü bölüm bölüm yapılıyor. Şu anda pe-, perdahçılar ve aynacılardan Mercan Kapısı tarafından oradan başladılar. Oradan Örücülere doğru gidecek. Diğer taraftan da Kürkçüler Kapısı'ndan başladı. Oradan da her iki taraftan böyle ilerleme yapıyoruz şu an. Kapalı çarşıya turist gelmiyor. Avrupa uçuşları bazı yerleri Konel'de kapattığından dolayı bizim de uçuşlarımız Türk Hava Yolları da kapattığı için turist olayı çok az geliyor. Yani şu anda Kapalı Çarşıya yaklaşık olarak ayda bir milyon civarında turist geliyordu, ziyaret ediyordu. Herhalde bu şu anda on bin, on beş bin lira falan düşmüş olabilir. Ee, bizim için turist çok önemli. Çok kıymetini daha da iyi anladık. Zaten biliyorduk. Ama şu anda Kapalı Çarşı'da e, turist sayısı son derece az. Yani yok diyebilecek kadar. Esnaf da bundan son derece sıkıntılı. İnşallah iki bin yirmi bir yılında hayırlısıyla bu pandemi sürecini atlatır. Bütün esnaf eski o cıvıl cıvıl olan Kapalı Çarşı'ya tekrardan hayata döner. Merkez Bankası faiz olayını yüzde bir civarında, bir buçuk civarında artırım yaptı. Doğru. E, dolar geriye geldi. E, altın fiyatları ons olarak yükseliyor. E, dolar geri geldiği için altın fiyatı geri geldi. Normalde ons olarak dolar sekiz bin beş yüz lira olduğu takdirde hesap ederseniz altın yine beş yüz otuz beş yüz yirmi beş civarında oluyor. Öyle söyleyeyim. Yani vatandaş diyor ki işte altın düştü diyor. Altın onsu düşmedi. Dolar geri geldiği için altının da fiyat düştü. Normalde ons biraz daha yani çok az bir şey düştü ama tekrardan ileri yaptı. Yani iki ileri bir geri yapar gibi oldu. Ben şunu söylüyorum. Uzun vadede e, güvenli tek liman yine altın diyorum. Çünkü tüm dünyadaki Merkez Bankası'na baktığınız anda, bütün Merkez Bankası'ndaki e, dolar şey altın rezervlerine baktığınız anda hepsininki birebir artmış. Bugün Türkiye'ye bile bakıyorsunuz, Türkiye'ninki de artmış. Dünyada bütün para bolluğu çok. Bütün ülkeler para basıyor. E, ama altın üretimi kısıtlı ve az. E, ben tüm dünyada güvenli olan tek liman yine altın olarak görüyorum. Vallahi yeni yılda şunu söyleyeyim. İnşallah uluslararası fuarlar iptal oldu biliyorsunuz.
Şu anda Mart fuarı da iptal. Biz inşallah e, Nisan ayı gibi e, eski e, turizm sektörünün daha hareketli olacağını ama biz Nisan ayından itibaren turların başlayacağını, gemilerin geleceğini ve aynı zamanda da işte eski günlere döneceğimize inanıyorum.